Allah Allah!
Gel abi karışma ya, bırak koyma ona.
Alacağın olsun Rıfat! Bana vurdun ha! Ödeteceğim bunu sana!
Aa, babam geldi! Hoş geldin baba. Hoş geldin baba!
Hoş bulduk yavrularım, gel bakayım benim güzel kızım. Durun bakalım. Oh, mis gibi kuru fasulye!
Ne o yüzün sararmış, bir şey mi oldu yoksa?
Bekir'le Osman kavga ediyorlardı. Onları ayırayım derken beni de kavgaya karıştırdılar.
Senin nene gerek kavga ayırmak Rıfat?
Oldu bir kere, boş ver.
Baba, bu bebeğin kafası yok mu?
Hı?
İyi ama ben bunu nasıl takacağım?
Aldırma, yenisini alırız.
Peki.
Hadi bakayım sen de geç şöyle. Ha, sana Cemil gibi bir şut atacağım şimdi bak.
Gel Belmacığım, seni aşağıya alayım.
Ha?
Gel, dur bir dakika.
Vallahi çocuk gibisin Rıfat.
Bir dakika, şunu takayım.
Keşke çocuk olarak kalsaydık. Her şey düzelir be, sağlık olsun.
İnşallah.
Ha. Memleketteki arsayı satacağım.
Neye yarar?
Hiç, bir konuda da biz alırız. Kiradan kurtuluruz. Geçenlerde Mustafa dayıyı gördüm. Sizin oralar şimdi iyi para ediyor dedi.
Ha.
Babacığım, ben bu topun rengini hiç beğenmedim.
Haftaya daha iyisini alırız oğlum. Hem de renkleri sarı lacivert olur, fenerli olursun.
Yaşasın babacığım, bana yeni top alacak. Bana?
Aa, sana da kafası kopmamış bir bebek alırım.
Bana bebek yok mu?
Senin var ya kızım.
Hadi güreşelim, gel.
Hadi dur, yavaş Murat, dur. Yavaş.
Allah'ını seversen ortalığı dağıtma Rıfat. Sabahtan beri canım çıktı zaten. Ancak uyudu çocuklar. Niye daldın, ne düşünüyorsun?
Hiç. Almanya'ya yazılsaydım iyi olacaktı. Önce ben giderdim, sonra da sizi aldırırdım.
Burada biz ne yapardık sensiz?
Arsanın parasıyla bir süre geçinirdiniz.
Sonra da siz gelirdiniz.
Böylesi daha iyi.
Böylesi daha mı iyi? Her gün her şey durmadan artıyor. Bir kilo patates bile...
Yoruluyorsun biliyorum.
Yorulmuyorum. Yahut yorulduğum kadar elime bir şey geçmiyor.
Anneciğim! Korkuyorum.
Kimden? Neden korkuyorsun bakayım Belmacığım?
Yüz verme şunlara. Her gün birisi bir numara çıkarıyor. Korku da neymiş? Kardeşlerin uyuyor, hadi yerine.
Anneciğim! Babacığım, Belma bizi uyutmuyor.
Hay Allah!
Beşiktaş Galatasaray'a beş çeker namussuzum, görürsün görürsün.
Hadi bakalım hadi. Ne görürüm? Ah lan, geçecek elime bu elbet.
Ona ne be bizim kavgamızdan?
Hadi be hadi, görür gününü. <laughs>
Vallahi billahi yeneriz abi sizi.
Hadi bak ya, nasıl yenersiniz be?
Barıştınız mı?
Sana ne lan, kendi işine baksana! Ah bir gelseydi!
Karısı bırakmadı.
Laf koktu be inek!
Uyma onlara Rıfat, serseri bunlar. Bütün gün kahvede oturup kadına kıza laf atmak işleri güçleri.
Ne biliyorsun? Sana da mı bir şey dediler yoksa?
Ne haddine! İşitiyorum komşu kızlardan.
Ben gidiyorum. Sen alacağını al, başka yoldan geri dön.
Hı.
Bu serseriler bir şey söyler sana, sonra başım derde girer.
Merak etme Rıfat, çocuk değilim ben.
Hadi eyvallah.
İzin aldın mı?
Patron haftaya gidersin dedi.
Peki arsa 50 bin eder mi?
Hiçbir şey bilmiyorum. İnşallah o kadar para geçer elime.
İnşallah. İnşallah 50 bin lira geçer eline de bana da 5000 kağıt borç verirsin, evlenirim.
İnşallah. Ben de bir ev alabilirsem kiradan kurtulurum.
5 kişiyi gene işten çıkarmışlar.
Neden?
Kriz, arkadaşlar kötü durumda kalacaklar.
Allah acısın.
Öyle.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Gelen yemekten hepiniz şupur şupur çorba içeceksiniz.
Benim karnım aç değil baba ama ben yemeyeceğim. Baba ne olur yemeyeyim ha? Baba!
Yiyeceksiniz. Burada güzel bir ev alacağız. O zaman size bir de radyo alacağım.
Radyo alacak babam.
Ya!
Tabii. Sonra kızlarıma uyuyan bebekler alacağım.
Yaşasın!
Kim çok yemek yerse ona büyük bebek alacağım.
Canım babacığım benim!
Yavrum kızım benim.
Ne zaman gideceksin?
Haftaya. Göreceksiniz o zaman ne kadar rahat olacağız.
Çok kalacak mısın?
Sanmam. Hacı Rüstem Efendi bizim arsanın yanında sinema yaptırıyormuş.
Hı?
Bir de pasaj olacakmış. Arsayı mutlaka istiyor.
Nasıl gideceksin?
Otobüsle. Dönüşte bir kamyon falan bulurum.
Kamyon mu?
Bitlis ambarında çalışan Cemal var ya...
Ha?
Bir şoför arkadaşın yanında sana yer bulurum dedi.
Hey Cemal! Merhaba Cemal.
Oo, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sana bahsettiğim arkadaş.
Seni görünce anladım.
Bilirim cin gibisindir.
Hadi gel abi.
Gereken yardımı yap kendisine.
Tabii tabii.
Hadi eyvallah arkadaşım.
Güle güle, hayırlısı.
Eyvallah.
Yolunuz açık olsun.
Nasıl gidip geleceksin?
Otobüsle. Ama belli olmaz. Kamyon bulursam kamyonla giderim.
Kamyon mu?
Evet. Kamyonla. Çabucak gider gelirim karıcığım. Dönüşte de kamyon bulurum demedim mi sana?
Belli olmaz. Belki de kamyon falan bulurum. Kamyon! Kamyon! Kamyon!
Rıfat'ın ölümü bizi yıktı hanım kızım. Hayat dolu bir insandı, öylesi az bulunur. Ama biliyorsunuz...
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Bir emriniz olursa yabancı sayılmam, bana söyleyin.
Beceriksiz.
Anneciğim, iki tane adam bekliyor içeride.
Biz rahmetli kocanın arkadaşlarıyız.
Aramızda şey topladık da efendim.
Allah sabır versin.
Yardım sandığımızdaki arkadaşlarımızın da sabır dileklerini getirdik efendim.
Sağ olun.
Müsaadenizle.
Allah'a ısmarladık.
Allah kahretsin seni!
Defol git! Sana niçin para verdiğimi zannediyorsun? Yaptığın iş için mi?